Merhaba, bu videoda gece TYT matematik çözdüğümü size göstermek istiyorum. Öncelikle kahvesiz olmaz tabii ki. Burada Sonuç Yayınlarından matematik seti var. Bu kitaptan çözeceğim. Fasikül fasikül olması bence çok daha rahat ve çözmesi daha kolay oluyor. Sorular temel seviyede bir sorular. Basit ve kolay arası. Çok zorlamıyorlar. Yani güzel bir kitap. Size de çözmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Başlangıç seviyesindeyseniz tabii ki de yeni başlayanlar için harika bir kitap. Kronometreyi de başlatıp çözmeye başlıyorum. Soruları siz de videoda gördüğünüz gibi temel düzey ve basit düzeyde olmak şekilde kolay kolay temelden alaraktan bizlere çözmemizi sağlıyor. Yani bu kadar bu kitap hakkında bilgiler. Sizin çalışmalarınız nasıl gidiyor? Hepimizin sevdiği bu terapi kısmı tabii ki de kontrol ediyorum çözdüğüm soruları. Toplam bu kadar çözdüm. 3 sayfa. Buraya kadar da beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.